Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta daireden son çıkan kazanır oynuyoruz ve yanımızda büyük konuklarımız var. Şöyle göstereyim. Ahmet her zaman gibi, Rüyaperest, Ferited, Minegreen, Ege, Samet Parlak ve Totorox var. Oo uçon ne yapıyorsun lan? Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gelin şöyle geçelim hemen dairemize. Gel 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 gel.
Geçelim.
Şimdi ilk öncelikle aa, sunucumuz da orada. İlk öncelikle kura çekimi yapmamız lazım. Sıraya geçelim. Geçin geçin buraya. İlk ben çekeceğim.
Tamam ben geçtim.
Şimdi,
Merhaba, ben bu etkinliğin sunucusuyum.
Merhaba.
Şimdi burada bir kuramız olacak. Bununla beraber ise takımlar belirlenecek. Şimdiden hepinize iyi oyunlar.
Beyler sunucunun sesinden çok korktum ben. Çok tok sesi var.
Ben de korktum ya, bir garip.
Çok kalın.
Neyse lan düğme nerede? Nerede lan bu?
Ben mi yedim lan acaba?
Nerede lan bu düğme?
Merak etme, düğme buradaymış. Al bakalım.
Teşekkürler teşekkürler. Şimdi basıyorum. Hadi bakalım. Ahmet inşallah sen çıkarsın. Hop bastım. Bakmayacağım.
Kim çıktı?
Al bak.
Bakayım. Ah! Adem.
Adem ile Ahmet takım oldu. Tebrikler. Lütfen yerinize geçin.
Bunu atalım buraya Ahmet. Nereye geçelim?
Buraya buraya.
Ben buraya geçelim. Dur bir şey çok merak ettim. Gel gel. Acaba kime çıkacaklar bunlar ya? Gel bakalım.
Evet şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi ben basıyorum, hadi bakalım. Oo, oo kim geldi? Şimdi gel bakalım Mert, sen geldin. Artık beraber.
Oha, takım mıyız?
Evet takımız.
Oğlum çok iyi lan.
Rüyaperest ve Ferited lütfen yerlerinize geçin.
Sıra bende mi?
Evet sende.
Evet.
Ben de abi.
Ee, ben Cristiano Ronaldo'yu istiyorum.
<laughs> Öyle olmuyor ya.
Elimizde yok.
Orada olanlar olacak.
Yok.
Ronaldo yok mu ya? Ronaldo istiyorum ben.
Ronaldo'yu getiremeyiz ki buraya.
Ee, o zaman kim var burada? Ha, Green, Green de olur. Green Ronaldo'dan daha iyi. Tamam basıyorum. Basıyorum. Ve Green!
Çok iyi çok iyi.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Oha, Green geldi.
Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız.
Herkese Kişi geliyor he.
Samet Parlak ve Green lütfen yerinize geçin.
Nereye geçelim?
Şurası güzeldi ya, sağ olsun.
Totorox'a da Ege kalıyor.
Aynen. Hadi geçin yerinize siz de.
Ben Ege abim benim, gel buraya abim ya. Oh.
Oha o kafayı nereden buldunuz?
Harbiden.
Hangi kafayı?
Yok bir şey yok, bir kafa falan yok.
Bir şey yok, bir şey yok ya aynen.
Allah Allah.
Bu neyin kafası ya?
Var ya, gizemli.
Aynen.
Hile yapmayın, yakalarım he.
Ahmet biz bunları nasıl yeneceğiz lan?
Vallahi bilmiyorum, hepsi efsane takımlar. Ferited'le Rüyaperest, Minegreen'le Samet Parlak. Zaten bunlarını bunları eleriz belki. Ama diğerleri çok zor ya.
Bilmiyorum şimdi. Aynen bakacağız artık.
Önünüze iki adet sandık koydum. Bu sandıkların her birinde farklı farklı eşyalar var. Şimdi sandıklardan uzaklaşabildiğiniz kadar uzaklaşın.
Aa.
Dur, çıkacaksın lan, dur dur. Gel Ahmet.
Aa dur dur harbi.
Şimdi sen alttakini ben üsttekini, tamam mı?
En köşeye. Bir kişi mi yarışacak? Sunucu bir kişi mi yarışacak?
Harbiden.
Evet sadece bir kişi oynayacak.
O zaman
Tamam. Sen yarış be Adem.
Sonraki oyunda diğeri yarışamayacak.
Ahmet sen yarış var ya, sömür sömür. Ne varsa al böyle.
Tamam, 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 Tamam.
Hadi bakalım ben buradayım.
Şimdi var ya diğer roundda kötü bir şey gelir, ben birazcık beceriksizim.
He.
Hadi bakalım.
Hazırsanız saymaya başlıyorum.
Hadi bakalım.
üç, iki, bir, başla.
Hadi koş koş koş.
Aa, koş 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 koş. Pat, olta Patates.
Koş, koş,
Aha aldım.
Ay baba.
Aldım.
Abi. Abi bir şey yasak dediler çünkü sadece.
Ne aldın?
Ben hiçbir şey almadım.
Abi bize baksanıza, bize bakın bize.
Ya nasıl ya?
Adem adamlar sömürdü, hiçbir şey alamadım.
Ezikler.
Harbiden mi?
Adamları bir gittim tam alıyordum.
Kapı aldım,
Elimden tuttu çektiler.
Mert abi de Mert abi de olta var, dikkat et.
Oha. Manyaklar hemen başladılar. Dur dur.
Ya hiçbir şey alamadık ya.
Oğlum,
Abi bunu kim koydu? Bu ne işe yarayacak ya?
Alın alın size ekmek. Ah.
Kapı.
Eyvallah.
Ha dur Ahmet çıkacaksın dur.
Ver bize, Aa, çıkıyor çıkıyor.
Çıkıyordun çıkıyordun.
Atsam atsam.
Vurma. Hayır.
Çıkıyor.
Dur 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 su sıkıntı ya.
bak, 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 Ferited. Aa vuruyor bak.
Ferited o suyu bize ver be.
Bak abi.
Ahmet dur dur oğlum.
Aa, ne vuruyorsun lan?
Hemen çıkartacağız dur dur. Şimdi ne yapalım?
Vallahi sıkarım kafanıza.
Biraz barışçıl davranalım Ahmet.
Aa.
Al bakalım.
Allah dur. Lan dur, Ahmet.
Oha ne biçim çekiyorlar.
Adamda olta var.
Adem bekle bekle.
Ahmet sana iyilik yapayım mı?
Yap.
Al ekmek.
Aa. Hayır. Dur, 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 gideceğim.
Hayır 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 hayır.
Lan ne yapıyorsun lan?
Aa toprağımızı kırıyorlar.
Oğlum.
Ha.
Vahşi batı. Aa, bir dakika.
Ulan bize, siz bize saldırmaya mı korkuyorsunuz lan?
Adem, Aa koydu.
Sakin.
Bir dakika.
Bir dakika.
Harbi ne yapacağız? Dur buradan çekemezler bizi.
Aklımda bir şey var, gel, gel, gel.
Gel gel.
Ege bana patates.
Çekemiyorsun çekemiyorsun.
Bana patates.
Aa bir dakika bir dakika. Hayır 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 kaç. Aa Samet.
Dur dur yeri kaz biraz.
Samet abi.
Gel gel kendimiz duvar yapalım bir şeyler yapalım.
Kas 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 toprağa ihtiyacımız var. Aa bir dakika.
Oltam kırıldı ya.
Herkes yerin dibine giriyormuş.
Ah be.
En üste çıktın abi.
Gel Mert, kapatalım etrafımızı, daha güvenli olsun.
Bir de bir şey diyeceğim.
Gel, gel.
Suncu Bey, Suncu Bey. Üstten saldırmak var mı?
Dur dur.
Hayır, üstten saldırmak yasak.
Aa kurtulmadım ya.
Hayır ya kurumadı. Dur dur dur. Nasıl yapabiliriz? Kurmamız lazım onu.
Üstten saldırmak yokmuş Suncu abiye. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun orada?
He, tamam tamam o zaman
Dur dur kır kır kır.
Bir şey mi yapıyorsun?
toprakları kıralım.
Hayır.
Aynen.
Adem bir dakika sinsi bir plan yapmamız lazım.
Gel gel. Gel abi, gel abi, gel.
Gel gel.
Adem herkes birbirine saldırıyor falan, toprakları
Toprakları kırın.
Gel gel.
herkes kırdı. Ne yapacağız biliyor musun?
İkimiz gel.
Ee, ne yapalım Adem?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapalım? Sen söyle.
Adem şu an var ya hiç kimseyi eleyemeyiz ya. Adamlara baksana arkasına neler kurmuş.
La. Dur dur dur. Şunu kıralım lan. Gel gel gel.
Ya vuramadım.
Vuramıyorum vuramıyorum gel.
Bir dakika. Gel gel hadi.
Aa vurdum.
Aa kurttu mu?
Ha, hemen duvar çekiyor bak dur.
Ah be.
Vuramadım.
Aa kırdı kırdı.
Hayır. Çıkıyordum çıkıyordum çıkıyordum.
Oğlum
Kırdı.
Ah
lan
<laughs>
Adem Adem bir
be, ah be.
Az kalsın kırıyordum.
dakika.
Dur dur dur.
Ulan Samet abi.
Hop.
Adem sağdan çok pis vuruyorlar.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Sağdan çok pis vuruyorlar.
<laughs> Oğlum işini bitireceğim, işini bitireceğim.
toprağı kıralım da ben şunu...
Aa bir
Aa ne
Dur dur dur.
dakika.
yapıyorsun?
Öldür onu, öldür.
Uzak durun bizden, uzak durun.
Gel. Aa aşağı.
<laughs> Çok garip.
Aşağı attım Ferit abi.
Dur dur. Şimdi ne yapabiliriz Ahmet?
Valla burası neye döndü ya burası?
Hayır hayır yaklaşma yaklaşma ya.
Valla harabeye döndü.
Bak Ferit abi bir dakika. Anlaşma yapalım mı? Anlaşma yapalım mı Ferit abi?
Ne anlaşması?
Abi sen bana patatesi ver. Ben sana hiçbir şey vermeyeyim.
<laughs>
O zaman al, ben sana bir tane patates vereyim, hiçbir şey verme.
Hayır vermeyecektin. Dur dur. Niye verdin?
Hadi bakayım. Bu benim silahımın parçası biliyor musun?
Niye verdin?
Hayır.
Patates silahı o.
<laughs>
<laughs> Ay.
Samet abi gel buraya.
Hadi Ömer abi saklanma.
Hayır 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 hayır.
Gel.
Hayır.
Hop.
Ay, gel lan buraya.
Gelin lan ikiniz
Aa çıkıyordu ya.
Aa lan.
siziz, ben tekim, gelin.
Aa.
Gel.
Aa
Bir tane daha versene
Oh.
bana vurma.
abi.
<laughs> Lan.
Şimdiki etabımız resim çizmek üzerine.
Aa!
Aa, bak çıkıyordu gene.
Şimdiki resim etabımızda bir adet golem çizeceksiniz. En güzel çizen takım bir puan kazanacak. Bu puanlarla beraber de bu etkinliği kazanıp büyük ödülün sahibi olacaksınız.
Tamam hadi başlayalım o zaman.
Ne ödülü? Ne ödülü?
Kolay aslında.
Bana güven, bana güven.
Harbi ne ödülü?
Hadi bakalım.
Ödülünüz on bin lira.
Ne? on bin lira mı?
Oo!
Ya bak sana o on bini bana ver. Ben seni doktor yapayım. Sen zaten beni bu on binde kurtarırsın. Sen de diğer insanları kurtar. Bak yüzünü öptüm.
Ya Todorok ne diyorsun lan, git yerine geç ya.
Harbiden lan geç lan yerine.
Oğlum.
Geç.
Geç sen yerine, hileci.
Geç yerine, hile yapma.
<laughs>
Buraya sanat, sanat galerisi açacağım.
Var ya.
Evet.
Birbirimizin resmini sabote edebiliyor muyuz?
Yok hayır hayır.
Hayır hayır.
Evet tamam hadi.
O zaman saymaya başlıyorum. üç, iki, bir, başla.
Tamamdır. şimdi...
Hadi Adem be, sana güveniyorum be, adamsın sen be, yaparsın be. Hadi be Adem.
Küçük küçük ne yap? Ben bir şey yapmamış arkadaşlar.
Adem Güzel yapıyorsun hadi devam.
Ha, tamam lan sus
Bir şey diyeceğim, bana sabotaj var.
Sabotaj.
Abi, sabotaj
Ben yapmadım.
Gitsene.
Todor git git yerine git.
Şuraya da minik bir kuş konduralım.
Böyle desek boyayı atalım buraya.
Hadi Adem be, kazanırsın be, hadi Be.
Kazanacağım desen.
Adem bak senin çizim yeteneklerine güveniyorum.
Şimdi aldık. Ha, tamam siz
Ben çizseydim eğer buluta falan benzerdi demir golem.
Tamam tamam Allah Allah.
Hadi be adamsın be.
Green yardım lazım mı, üstündeyim.
Yardım lazım valla, burnunu hiç yapamadım.
Oha oha. Bir dakika bir dakika.
Eee Samet hile yapıyor.
Yok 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 bir şey
Yok yok. Yardımlaşma babında, hile değil.
Yok olmaz olmaz.
Hakem Bey bak ben bunları şikayet ederim ha.
Adem kafası kare bak, gözleri kırmızı falan. Çok güzel bir şey böyle ama ince kalın gibi bir
ya bakma,
Sen niye yardım ediyorsun Ahmet, dur.
şey. Valla bilmiyorum, gaza geldim.
Gelme.
Bir şey diyeceğim, ben Ahmet'i atarım bu arada ha. Ben bu arada var ya sunucuyla konuşurum, attırırım ben bu arada Ahmet'e ha.
Yok yok yapma öyle bir şey. Ben
Ne diyorsun Metodox be?
Yapabilirim arkadaşlar da.
Benim çizim yeteneğine güvenen
Zaman var mı zaman zaman? Zaman var mı?
Harbiden zaman var mı?
Evet var. İki dakikanız kaldı.
Aa dur hızlı yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle
Oğlum ne hızlısı, adam iki buçuk diyor lan.
Gene hızlı yapayım ben.
Adem bakayım bakayım bakayım. Oo çok iyi lan.
Bakıyorum
Çok kötü çok kötü.
Çok güzel ilerliyorsun be.
Ulan Ahmet sana on, sonraki tur öyle bir dağılacağım ki kanka.
Oo. Adem kazanma şansın yok şu an.
Niye ya?
Herkes mükemmel yapmış ya.
En iyi hangisi? En iyi hangisi? En iyi hangisi?
Ee, en iyi ikisi
Benim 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 benim. Ya.
Bakayım ben bizim takım ne yapıyormuş şöyle.
Evet evet bizim iyi güzel ya.
Abi var ya siz bittiniz vallahi billahi söyleyeyim.
Öyle deme ya.
Hadi hadi ya hadi ya. Vallahi adamlar yapmış.
Dur, dur.
Sen buraya Herobrine çizmişsin.
<laughs> Ya.
Oğlum bizim ya siz bizi ne sandınız ya?
Heh tamam.
Adem tamam bittik biz.
Bittik bittik bittik.
Siz bittiniz ya. Siz bittiniz.
Adem bırak bırak.
Nasıl olmuş?
Burun
Bu
Benim bitti.
Dur burun.
Oo.
Abi takım arkadaşları kopya çekiyor olmaz ya.
Çok kötü.
Gelip bakıyor.
Harbiden lan. Aa çok güzel oluyor benimki ya. Ama bu başka bir şey benzedi gibi de neyse. Ya atayım.
Torox bakma. Kopya çekiyor.
Ya.
Suncu Bey, Suncu Bey. Attım bunu.
Hayır ben bitirdim bitirdim. Vallahi bitirdim. Yemin ediyorum.
Susun lan.
Totorox sen de geç lan yerine. Boş konuştun iki saattir.
Totorox, sunucu biraz sinirli, istersen sen ona bir iler deme.
Hayır onu ben siz sinirli yaptınız.
Ha bitti.
Bu Samet abi yaptı hepsi onun
Bir şey yapmadım git be ya.
Bana bak hile yapmaya devam edersen ben seni atacağım hakem yerine, haberin olsun.
Gayet de güzel oldu bence arkadaşlar. Sakin ol lan,
Ne, ne kadar benzeten <clears throat> en çok benzeten kazanıyordu değil mi?
Adem Adem yukarı bak yukarı bak.
Tamam o zaman.
Biraz da sarmaşık ekle
Mert abi, Mert abi, Mert abi.
Ah, sarmaşık dur dur dur.
sarmaşık Sarmaşık
Ya bir vurma.
Benimkini sen yap, ben bir, de bir tane daha ben on bin veriyorum.
Kopya var ya, kopya var.
Dur dur dur.
Ya yok ya bir de kop.
Kime kopya veriyorsun lan?
Böyle eklesem. Hiç kimse ya.
Yok yok vermiyorum vermiyorum.
Hayır.
Onlar diyecek ki biz seninle münakaşa yaparız bak beni dinle şimdi elimde dört tane havuç var.
Abi millet kopya çekiyor ya. Ben duvar yapacağım buraya. Kopya çekmiyor.
Evet ya Mert benim etrafımı kapat. Kopya çekiyorlar benden.
Bacaklar kürdan.
Aa kopya çekiyor kopya çekiyor.
Oğlum ben zaten yapmıyorum ki.
Ve bitti. Herkes ellerini kaldırsın.
Kaldırdım.
Arabaya eller arabaya palet, paletleri atın.
Adem kaldır elleri kaldır elleri.
Yanıma gelin şimdi puan vereceğim size. Hızlı olun hadi hadi hızlı.
Sinirlenme ya. Allah Allah.
Abi bir şey diyeceğim.
Oha.
Benimki kötü oldu da sen, ben sana bir beş bin vereyim benim.
Lan bir sus be.
Nasıl elinize nasıl aldınız?
Rüşvet
Benimki de abi böyle oldu. Ben de böyle kendi cebimde yaptım.
Gayet güzel maşallah.
Maşallah.
Benimki de böyle oldu. <laughs> Bir garip gözüküyor ama.
Dandik dandik.
Ya sen yapmasaydın ama gene de güzel olmuş, eline sağlık.
Ya niye öyle dedin ya?
Be- be- Benimkini yerinde görseniz daha iyi olur.
Green seninki nerede?
Benimkini yerinde görmeniz lazım. Her yeri çizdim. Arkasını bile çizdim.
Efsane,
Totorox sen gel bakayım.
Abi ben atmayayım. Al, al şunu tamam mı? Bunu belki bir yerde satarsın. Bak bu on bin lira.
Bu ne oğlum çok kötü olmuş, git lan buradan.
Rezalet. Gel buraya.
Neyse sunucu kaç puan veriyorsun acaba? E, şöyle güzel bir şey versin.
Seninkine on üzerinden altı puan veriyorum.
on üzerinden altı.
Altı.
Teşekkür ederim.
Totorox'unkinden daha iyi bu. Bir şey beceremiyor ya.
Sakin ol la. Tamam diğerlerine kaç puan veriyorsun?
Şimdi Ferit'inki de gayet güzel. Ama Green iki daha iyi. O zaman kazanan Green.
Ama harbiden çok güzel ya.
Oha ya.
Arkadaşlar yaşasın yaşasın.
Ben bunu sanat eseri diye satarım ya.
Harbiden mükemmel değil mi?
Allah.
Şuna bakın. Şuna bakın ya.
Abi bir şey diyeceğim.
Daha iyiydi ya.
Benimkini, abi benimkini satar mısın?
Sen harbiden dayak istiyorsun galiba ha.
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim on bin liram nerede kardeşim? Verin on bin liramı gideceğim.
Daha dur, yarışma daha bitmedi.
Daireye geçek ya sıkıldım ben be.
Harbiden lan. Geldik sonu lan daire.
Ya ne kadar rahat bunlar ya.
Lan o ne lan öyle?
Aksaray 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 Aksaray.
Ya niye kırıyorsun ki?
Evet ya.
Adem gel gel kapıları kıralım kapıları.
Bir şey mi dedin abi?
Kapımızı kırmayın kardeşim.
Aa, aa aç, açtılar kapıyı bir dakika.
Kapımızı kırma kardeşim ya.
Dur dur çalalım o zaman.
Dur, Ahmet Ahmet dur.
Tak tak tik.
Sen kimin kapısını çalıyorsun kardeşim?
O- O sandalyenizi çaldılar.
Hayır.
Yo, yo, kim çalmış kim çalmış?
Suyla çaldı bak.
Bir dakika.
Dur, dur, dur.
Suyu getir cam şişeye dolduracağım.
Hayır, suyu oldu.
Beni, bu, abi, bu arada beni dışarı atamazsınız ha.
Aa, susadım, dur, dur. Harbiden Ferited koy sen suyu be. Hadi be.
Bu arada silahlarınıza dahil her şeyle rakiplerinizi eleyebilirsiniz.
Oy.
Vay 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 vay. O zaman gel buraya.
Bizi abi eleyemezler değil mi?
Gel gel.
Bizi eleyemezler.
İnşallah. Aa eli Ferit abi.
Gel bakayım.
Anlaşma yapalım mı?
Aa.
Olur yapalım.
Ah be ya çıkarmadım.
Nasıl yapabilirim? Bunların birisi elememiz lazım şimdi.
Geçti geçti geçti.
Aldım. Hayır hayır geçmedim geç.
Basarsan bir şey olmuyor, geçersen oluyor.
abi, Ömer abi buraya çekmenin bir yolu.
Dur.
Bak bak.
<laughs> Hadi hadi.
Ömer abi gelsene.
Aa,
Hediyem var.
Aa dur dur dur.
Geldi buraya.
Tak tak.
Şuna.
Gelin lan buraya. Artık birinin eğlenmesi lazım.
Aha. Kimin eğlenmesi lazım lan?
Palet palet. Hadi palet.
Paleti çalmışlar.
Yere Resim çizeceğim. Aa, ayıp Ya.
Halk orada abi bana ver. Bak bana ver. Bir dakika bana silah takas ederim belki abi.
Silah
Bana ver.
Adem tuvalimiz yok ya.
Hayır, hayır, hayır. Silah ver.
Oh.
Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Sıradaki etap parkur. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdiki parkurumuzda bir tane dönen, bir tane de artı şeklinde dönen parkurumuz var. Oraları dikkatlice geçeceksiniz. Sonrasında da su kovası yardımıyla işaretli yere atlayacaksınız. Sonrasında merdivenden tırmanarak slime bloğuna atlayıp parkuru bitireceksiniz. O zaman sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Hadi Ahmet yaparsın Ahmet.
aa, aa, Koş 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 koş.
Hadi.
Hadi
Adem merak etme. merak etme.
Hadi hadi.
Hadi abi. Hadi abi.
Bir dakika.
Çıkıyorum abi.
Böyle böyle.
Çıktım.
Tamam böyle.
Ahmet abi öndeyiz.
Yavaş yapsak olur mu?
Yavaş yap yavaş yap. Sen sakin ol.
Tamam bunu da yaptım.
Sağında, sağında var.
Hadi Ahmet hadi.
Aha, vallahi bir kazanıyorum.
Aa yeniyorum. Aa bir dakika Rüyaperest benden önde.
Hayır. İnşallah düşer Rüyaperest.
Hayır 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 hayır.
Hadi düş.
hayır. Hadi.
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 Hayır ya Ahmet ikinci oldu.
Kazandım.
Of ya.
İkinciye de bir şeyler verirler herhalde ya.
Abi ya olmaz ha. Sabote edildik abi.
Hadi hadi.
Vallahi ben anlamam abi. Ben kazandım.
Lan ne oluyor? Her obsidiyene döndü.
İşte.
Hadi abi çok kötü.
Ferited ve Rüyaperest bir puan. Ahmet'le Ademcan bir puan.
yes Be. Yes.
Minegreen ile Samet Parlak da bir puan.
İkinci olduğumuz için almışım da Adem bu arada var ya su kovası çaldım oradan.
Abi.
Kimden çaldın?
Herkes çalmış lan.
Aa.
Abi, ya, herkesin su kovası var olamaz.
Oo Minegreen'de patates şeyini arıyor. Ne ara çaldı?
Bir dakika ben onu atacağım oradan.
Allah, Allah bana birisi attı yan takımdan.
Abi gel şunu
Dur dur dur.
He.
Aa onun çok fena lan.
Uzak dur uzak dur.
Aa.
Hayır.
Aa, Ferited bastı mı?
Hayır.
Aa, bastı ama çıkmadı. Çıkmadı.
Yok öyle bir şey. Hayır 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 basmadı.
Şuraya bastım, şu kırmızı şeye bastım.
Tam Bastı olabiliyor da geçilemiyor zaten.
Sayılmaz
Geçilmiyor.
O su çok sıkıntı.
Ya vuramıyorum ki.
Ferit abi suyu koysana.
Ya.
Tamamdır yeter bu kadar lan. Hadi diğer etaba geçiyoruz. Şimdiki etapımız boss savaşı. Gördüğünüz varillerin önünde isimler var. İsimlerinize göre eşyalarınızı alıp boss'la savaşacaksınız.
Bu ne lan? Dur bir dakika benim eşyalarım
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Eşyalar var.
Bizde. Abi bizde. Abi bizde.
Oha.
Oo, bir dakika boss almaya başladı.
Allah.
Beyler ben giriyorum.
Abi bizde, abi bizde, bizde,
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir dakika ben de giydim eşyalarımı.
Tamam,
Beyler daldım ben buna he. Beyler gelsenize konuşamam öleceğim.
Hadi beyler koşun. Daldı.
Allah
Allah şuna bak oğlum ne oluyor?
Dal dal dal.
Ne oluyor lan?
Bosa dal bosa dal. Öldü lan.
Dur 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 dur.
Öldü.
Tek yedi.
Ben aldım.
Öldü.
Nasıl oldu lan bu?
Tek yedi.
Tek yedi.
Helal helal.
Harbi ya.
Biraz sıkıştım ne oluyor?
Lan ya.
Ne oluyor lan?
Evet la bir durun lan ne oluyor?
<laughs> Niye biz aynı yerde birleşiyoruz?
Kim kazandı?
Bizi bağladı bir şey.
Harbi kim kazandı?
Herkes kazandı herhalde.
Aa daha gelecek galiba.
Oğlum boss tek yedi ama.
kazandı.
Aynen daha gelebilir. Oğlum bu ne lan?
Bismillah.
Güçlü.
Bu ne oğlum?
Dur dur dur.
Oha, öleceğiz lan.
Allah. Hazırlanıyorum arkadaşlar.
Ölümsüz.
Allah. Bastım. Oha,
Ben geçtim içinden.
Oo, gözüm karardı, gözüm karardı.
Vur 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 içinden geç.
Bu çok güçlü.
Oğlum bir şey olmuyor ona.
İşlemiyor.
Ee, hasar yemiyor.
Harbiden.
İşliyor işliyor ben yiyeyim.
Allah.
Öldü.
Dur öleceğim lan öleceğim öleceğim. öleceğim.
Ölmedi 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 ölmedi. Çok güçlü bu canavar.
Evet çok güçlü bu.
Aa aa öleceğim dur.
Oha dışarı sıçradı.
Kaç, kaç, kaç.
Oğlum binayı patlattı.
Öldürün. Lan
Çok güçlü. Dur geliyorum.
Ben kaçtım ben kaçtım.
Ya bunun ya.
Oo.
hasar yemiyor hasar yemiyor.
Arkasından mı vurmak lazım
Patlattım da gelmedi ona ya.
Ne ne yapıyor oğlum bu?
Adamın önünde geçiyorum.
Allah çok güçlü bu, biz bunu yenemeyiz.
Ben öldüm.
Aa, öldüm ben de.
Evet arkadaşlar bayağı güçlüymüş.
Olamaz.
Gel lan buraya.
Herkes öldü mü? Şu an kimler öldü?
Lan ne oluyor?
Dur dur dur.
Hepiniz yenildiniz aferin. Karşınızda dört tane sandık var. Onların içinde de eşyalar var. Onları alacaksınız. Bir de bir şey soracağım. Oğlum kaç kişiydiniz siz? Nasıl öldüremediniz onu?
Ya çok, güçlü ya.
Çok güçlüydü ama ne yapalım?
Abi
Hasar yemiyor
Güçlüydü ya.
Bayağı zor ya.
Sen öldür lan sıkıyorsa.
Benim Silahım yoktu.
Allah Allah. Abi. Neyse.
Benim silahım olsa içinden geçmiştim. Neyse hadi başlıyoruz. üç, iki, bir.
Abi koş koş koş.
Aldım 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 aldım. Aldım.
Ben de aldım.
Lan boş
Yes.
Şimdi P V P etabına geçiyoruz.
Eyvah.
Tamamdır var ya hepinizi yeneceğiz hepinizi.
Aa Adem Adem sen biliyorsun bizim P V P'mizi.
Aa, yeneceğiz.
Herkes kafesine geçtiğine göre sandıktaki eşyalarınızı alabilirsiniz.
Alalım bakalım.
Oo.
Al, al, al.
Oha.
Zırha bak lan çok iyi.
Bayağı iyi.
Hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir. P V P başlasın.
Oy şimdi Ahmet dur gitme gitme gitme.
Oh. Hadi bismillah.
gitme.
Gel lan buraya.
Aa, Ahmet dur dur dalma şimdi. Lan ne oldu dur dur. Oğlum.
Hadi.
Ee, herkes kendi
Hadi.
Bakalım.
tarafında. Aa bir de bize doğru geliyorlar.
Dur, dur,
Buraya, buraya.
Gel lan buraya.
Dur.
Hayır.
Aa,
Hayır. Arkadan arkadan arkadan.
Dur dur dur. Rüyaperest ölüyor.
Aa.
Oo arkamızdan biri geldi. Gel buraya.
Gel gel koş.
Arkadan arkadan arkadan.
Gel lan buraya.
Vur, vur.
Dal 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 dal.
Gel lan. Totorox.
Ferit yardım etsene.
Vur, vur.
Gebereceğim.
Devam ediyorum dur.
Aa, vur vur vur.
Totorox öldü.
Hayır hayır hayır.
Vuruyorum.
Ölecek.
Adem arkamdan geldiler. Adem, Adem alırsın onu.
Öleceğim, öleceğim. Alacağım alacağım alacağım.
Gel yan yanıma saklan, yanıma saklan. Totorox'u öldürmemiz lazım.
Oo.
Totorox ölecek ölecek ölecek. Merak etme.
Öleceğim. Öleceğim.
Aa, çok az canım kaldı, yemek yiyeceğim.
Öleceğim.
Tamam.
Lan buradan.
Tamam.
Tamam.
Geberecek ya.
Öldüm ya. Öldüm ya.
Aldım. Green'i aldım.
Hayır.
Öldüm ya.
Oğlum tek kaldım lan.
Hadi gel buraya
Gel buraya Samet.
Hadi.
Totorox.
Vur vur.
Ferit abi.
Gittin sen. Aa neden ölmüyor bunlar?
Alacak hazır. Çok güçlüler.
Aa Ferited sen ne yapıyorsun burada? Git lan.
Dur Totorox'a odaklan.
Öldü.
Totorox iyi oynuyor.
Aa hocam.
Tamam tamam. Tamam.
Aa Totorox öldü.
tamam, Totorox Öldü.
Öldü öldü öldü. Şimdi.
Öldü.
Ferited.
Şimdi bunu öldürelim. Sarı.
Dur dur.
Hayır bana saldırmayın.
Lan hayır uzak durun.
Dur dur sarılıyı öldüreceğiz.
Dur bir dakika.
Aa Adem sarılamıyorum. Heh tamam tamam.
Aa dur dur.
Mert'le vurayım.
Totorox.
Vur vur.
Öldüm lan niye vuruyorsun?
Aa dur öleceğim öleceğim öleceğim. Canım gideceğim, gideceğim.
Adem gel gel yanıma arkama saklan arkama saklan.
Lobi lobiye vurmuyor lobi.
Ferit abi.
Gel buraya Rüyaperest. Adem gel gel kaç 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 yanıma gel yanıma gel Adem.
Tamam, dur, dur. Kaçtım kaçtım kaçtım. Dur Samet Parlak'ı öldüreceğim. Gel lan buraya.
Gel lan.
Dur.
Hadi hadi.
Gidin lan buradan.
Gel gel gel.
Rüya, Ferited ölüyor Ferited ölüyor.
Kaçma. Ferited ölüyor mu? Dur. Geldim geldim.
Hayır.
Öldür öldür öldür.
Hayır hayır.
Öldür öldür öldür.
Ferited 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 Ferited.
Hadi Ferited ölüyor.
Samet parlak.
<laughs> Beni öldüremezsiniz. Beni öldürücü var.
Demek Ferited ha.
Hadi.
Yoruldum ya. Saldır saldır saldır.
Hadi öldüreceğim hadi bakalım.
İki kişi dalıyorlar.
Hayır hayır. Hayır dur. İki kişi dalmayın lan
Oğlum Green
İki kişi
herhalde.
kalkanı da sana verdim ya.
dalıyorlar. İki kişi dalıyorlar bir dakika.
Hayır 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 öleceğim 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 öleceğim.
Abla ölmüyor ya.
Vallahi öleceğim. Ahmet kaç Ahmet.
Bunların canı ne kadar fazla oğlum.
Aha Samet'in kask kırıldı.
Aa benim kaskım kırıldı harbiden.
Aa öldüm.
Yes aldım.
Yes tamam güzel güzel güzel.
Gel lan.
Samet parlak da gitti.
Daha.
İki takım elendi.
Aha onu da aldım.
Aa öleceğim öleceğim öleceğim.
Öldüm. Öldüm.
Sen de mi öldün?
Ben de öldüm Adem.
Alacağım alacağım.
Anlaşabiliriz Ferit abi.
Aa anlaşıldı.
Hayır ya.
Lobi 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 lobi.
Ben de öldüm. Arkadaşlar <laughs> öldük maalesef. Şimdi Ferited'leri izleyeceğiz bakalım kazanacaklar mı? İnşallah kazanamazlar ya. Dur. Ama kazanacaklar gibi.
İnşallah biz kazanacağız. İnşallah biz kazanacağız.
Oğlum ikiye bir herhalde kazanacağız.
Hadi bakalım.
Aa iki kişi
Hadi.
Alıyorum o zaman.
versus tek.
Hadi bakalım.
Gel bakalım buraya.
Hadi bakalım. Al bakalım.
Ben İki yedim.
Oo! Oğlum o nasıl bir vuruştu lan?
Tek yedi.
Bu nasıl bir vuruştu?
Tek yedi.
<laughs>
Vallahi helal olsun.
Abi hile açmışlar.
Harbiden.
Oğlum, o kadar yüz gün oynuyorum. Bir zahmet kazanayım yani.
Evet yani bir zahmet kazanalım.
<chuckles>
Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız sağda ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. O zaman abone olup like attığınıza göre görüşmek üzere. Bu arada geldiğiniz için de çok teşekkür
Hoşçakalın.
Oo.
ederim.
Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bye.